Kusura bakmayın geç oldu ama aklıma geldiniz. Yarın buluşabilir miyiz?
Ben de sizi düşünüyordum. Mesajınıza çok sevindim. Görüşmek için sabırsızlanıyorum. Salaklar. Hem bunu benim yuttuğumu nasıl düşünürsünüz ya? Sen giderken ben dönüyordum Ekrem Efendi. Bak Erdem, ikidir sahilde bir adamla karşılaşıyorum. Yani ne hikmetse ne zaman yürüyüşe çıksam karşımda peydahlanıyor. Yani böyle bir ekstra nazik, beni kahveye davet etmeler falan. Ben de şüphelendim. Özellikle gittim bir kahve içtim. Yani bana ilgi gösteriyor desem değil. Böyle kendini çok varlıklı gibi göstermeye çalışıyor ama o da değil. Yani bir paçasından akan bir durum var. Tuhaf bir şey. Diyorum ki sen bu kahve aldığımız yere bir git. Kamera kayıtlarını bir incele. Kredi kartıyla ödeme yaptı. Bir adını sanını öğren bakalım. Yani kimin nesiymiş, neyin fesiymiş bir anlayalım.
Peki. Ama siz neden şüpheleniyorsunuz Nazan Hanım?
Sence? Tabii ki Filiz.
Anladım. Hemen ilgileneceğim.
Görün bakın bakalım. Ben bunu sizin ayağınıza nasıl doluyorum. Bana bulaşmakla hayatının en büyük hatasını ettin Filiz Hanım.